Osmangazi Belediyesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkulu etkinliklerle kutluyor. Bir haftaya yayılan çeşitli etkinlikler düzenlendi. Son olarak Osmangazi Belediye Başkanı Erkanaydın, Ayça Azak Gündüz Bakım Evi ve Çocuk Kreşi'nde eğitim gören minik öğrencileri makamında ağırladı. Çocuklar 23 Nisan için yaptıkları resimleri başkana sunarak sevgilerini ifade etti. Aydın öğrencilere şarkılar söyleyip bayramlarını kutladı ve makam koltuğunu kreş öğrencisi Berra Yılmaz'a devretti.
Sen şimdi belediye başkanı oldun buraya oturduğuna göre. He? Atatürk'ün dediği gibi geleceğimizi gençlerimize, çocuklarımıza emanet etmek için onları Atatürkçü, çağdaş, cumhuriyetçi, ülkesini seven gençler olarak yetişmesi için Osmangazi Belediyesi olarak elimizden geleni yapıyoruz.